Merhaba arkadaşlar, bu bölümümüzde sonsuz iksir mücadelesini birlikte oynayacağız. Deste olarak kazanma oranı en yüksek desteği kullanacağım. 4.3 iksir bedeline sahip dev iskelet mezarlık destesi. Bakalım aynı performansı bizde de gösterebilecek mi? Bu mücadelede zaten belli bir zamandan sonra taktikler pek işe yaramıyor. Oyunun başında ne yaparsanız o arkadaşlar. Ne kadar kart yığarsanız arenaya sizin için o kadar iyi. Eğer rakip sizde aynı derecede kart atamazsa belli bir zamandan sonra dayanamıyor ve direkt 3 taca kadar gidiyorsunuz. Bakalım biz neler yapacağız. Hemen ilk savaşımıza geçelim. Evet, iksir çok hızlı dolduğu için arkadaşlar hemen kartları elimizden çıkaracağız. Rakip sağ taraftan saldırıyor. Biz de soldan saldırıyoruz. Şuraya hemen bir kartları yığmaya çalışalım. Bir tane dev iskelet atmamız lazım oraya. Evet, şuraya dev iskeletimizi attık. İki tane fişekçimiz burada. Hemen şuraya top arabamızı atıyoruz. Bir de mezarlık atalım arkadaşlar. Dev iskeleti tekrar gönderiyoruz. Biz orayı kaybettik ama sol tarafı da aldık. Hemen şuradan ikinci top arabamızı ve mezarlığı atalım. Yani bu oyunu anlatamayız bile gerçekten. En iyisi direkt oynayalım yani. Gerçekten arenada göz gözü görmüyor arkadaşlar. Şuraya bir mezarlık attık ana kuleye. Bir de dondurma attık. Şuraya bir dev iskelet. Hadi herkesi bir toplayalım. Fişekçiler, bayağı bir fişekçimiz oldu. Tekrar bir dondurma atalım. Mezarlık atalım. Zehir atalım. Hadi artık bitirelim şu işi. Tekrar şuraya mezarlık atıyoruz. Toplayalım şu gençleri de ortaya doğru. Rakip rokete doğru döndü arkadaşlar. Ama bizim kartlarımız şu an daha fazla. Şöyle çektik. Tekrar bir zehir. Hadi bakalım. Çok uzadı bu maç. 3 taç mı geliyor? Gelsin artık. 100 kaldı. 130 kaldı arkadaşlar. Rakip ne kadar diretti ya. Neyse, kazandık. İkinci savaşımıza geçelim. 10.000 altınımızı aldık. Hemen kartlarımızı atmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bak bak neler yapıyor. Şöyle bir şey yapalım. Tamam, onu da çektik.
Fişekçiyi biraz terse gönderelim. Şuradan da bir mezarlık atıyoruz arkadaşlar. Rakip gene köprüden bize hunharca saldırıyor. Tamam. Fişekçileri ikiledik. Şuradan gene bir mezarlık atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Fişekçiler acayip çalışıyorsunuz. Helal olsun size. Hadi başarabiliriz. Şu şeyleri bir çekelim ya bak. Bizi bayağı bir oyalıyorlar orada. Top arabasını gönderdik. Şuraya bir dondurma atalım. Hadi hadi üstünlük kuruyoruz. Az kaldı. Bir mezarlık, bir zehir, bir dondurma. Başarabilirsiniz arkadaşlar. Hadi. 3 taş mı geliyor? Evet, çok az kaldı. Ve evet. Bu maçı da kazandık arkadaşlar. Bir önceki maça göre daha hızlı oldu. Dev iskelette başlayalım. Hemen olabildiğince hızlı bir şekilde kartlarımızı atıyoruz. Tamam, şuna bir zehir atalım. Çok güzel. Hemen ters taraftan bir dev iskelet, ardından top arabası gönderelim. Cellat sen gel bakalım. Şuraya bir tane de zehir ve bir dondurma. Hadi bakalım. Adam ilk sayını ana kulenin her tarafına yığdı arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Neler oluyor böyle? Çok enteresan işler oluyor. Şuraya hemen dev iskeletimizi tekrardan gönderdik. Dur büyülü okçu dur. Şu kuleye kilitlenmesin. Bizim üstünlük kurmamız lazım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şuraya bir zehir attık. Çok fazla oldular çünkü. İki tarafı da aşağı yukarı aldık ama hala birisini yıkamadık. Ortalığın açılması lazım. Şuraya tekrar bir zehir gönderelim. Bak bir sağlı bir sollu böyle olmuyor bak. Fişekçimiz gitti. Yapma bunu, yapma bunu bize. Hadi artık bir yere alalım. Çok fazla kart yığdık. Çok dengeli bir maç gidiyor arkadaşlar şu an. Yani hala bir tarafı yıkmış değiliz. Şu sağ tarafı alsaydık iyiydi aslında da alamadık.
Hadi hadi sol gitsin artık. Tamam, sağ dışında alırsak iyi olur bizim için. Çabuk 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 çabuk. Tamam, sağ tarafı da yıktık. Şuraya bir zehir atalım. Hadi ama bu kadar uğraştırma bizi. Şuraya bir mezarlık attık. Bir de dondurma gönderelim bakalım. Bak iki kulesini yıktık. Hala bizi uğraştırıyor arkadaşlar. Bırak işte. Tamam tamam arkadaşlar, alıyoruz. Biraz maçı uzattı rakip. Yeni savaşa geçelim. Çabuk çabuk çabuk. Dev iskeletimizi attık. Mezarlığımızı attık. Top arabasıyla şunu bir çekelim. Sen gel bakalım buraya. Şuraya bir zehir atalım. Hadi artık bak, oradaki dev iskelet de bize problem yaratıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Sağ taraftan biraz saldırmaya çalışalım. Şuraya bir... Hadi fişekçiler, fişekçilerin ölmemesi lazım. Rakipte de fişekçi var. Şöyle yapalım. Bak Mega Şövalye sızma var arkadaşlar. Ta nereye kadar gelmiş. Şuraya bir dondurma atacağız. Yapacak bir şey yok. Fazla üzerimize geldi. Şu dev iskeleti de bir halledebilirsek. Şuraya bir fişekçi atalım hemen. Tamam. Hadi bakalım şu sol tarafı yıkabiliriz. Az kaldı. Mezarlık gönderelim. Şuraya da bir dondurma attık. Mega Şövalye gene sızdı. Şuraya bir zehir atarsak güzel olur. Toplayalım şu gençleri gene ortaya. Birleşsinler. Tekrar mezarlığımızı gönderiyoruz. Şuraya bir zehir atalım. Siz şöyle bir gelin. Mega Şövalye gene geliyor galiba. Şuraya bir mezarlık. Şuraya bir bebek ejderha.
Hadi ama bak hala yıkamadık sol tarafı ya. Bir dondurma atacağız. Şuraya gelin, şuraya gelin arkadaşlar. Parti var. Tamam, fişekçileri şu an öne geçmek üzereyiz. Az kaldı. Çok az kaldı arkadaşlar. 3 taç geliyor. Biraz bekleteceğim sizi. Şuraya da bir mezarlık, bir dondurma, bir top arabası. Evet, hükmettik arkadaşlar. Bir tane dondurma attık, bir zehir attık, bir kasırga. Sen de bırak artık bak. O kadar geldik. Evet, 3000 altınımızı da buradan aldık. Yeni savaşa geçelim. Hemen kartlarımızı atalım arkadaşlar. Aynı desteği mi kullanıyoruz? Yuh ya. Aynı deste arkadaşlar ama rakip de fena vurdu ha. Bak böyle olmamalı. Tamam, başarabiliriz. Hadi yıktık şurayı. Şuraya bir dev iskelet atalım. Bak bize problem yaratıyor. Tamam, mezarlık atalım. İnsan kendi destesine karşı da sıkıntı yaşıyormuş. Şuradan bir top arabası gönderelim. Bir de dondurma atalım arkadaşlar. Hadi artık, hadi artık. Yıkabiliriz orayı. Hadi başarabiliriz. 400 kaldı. Bir orayı alırsak zaten kurtaracağız arkadaşlar. Eminim. Tekrar şuradan bir kasırgayı tersten attık. Bak orayı kaybettik. Rakip de bayağı bizim üzerimize geldi şu an.
Ne oluyor? Maç mı gidiyor anlamadım ki. Evet. Kendi destemize kaybettik. Biz de az kalsın alıyorduk arkadaşlar. Neyse, sağlık olsun. Daha fazla girmeyeceğim. Bu da nazarlık olsun bizim için. Bu videoda daha fazla uzatmak istemiyorum. Deste bence güzel arkadaşlar. Çalışıyor. Sizler de hala girmediyseniz bu desteği tercih edebilirsiniz. Bu bölümde buraya kadardı. Şuradaki sandıkları da açalım. Hazır aradan çıksın. Evet, dev sandığımız bu şekilde. Büyülü sandıktan bakalım bir efsane patlatabilecek miyiz? Büyülü sandığımız da bu şekilde arkadaşlar. Daha da başka ödülümüz yok. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.